Akine geldi yaz başları, doldu komar çiçekleri yaylalara dağlara. Ey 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 dağlar. Kalk gidelim güzelim de senin ile yaylaları gezmeye. Ey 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 ey. Oy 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 oy. Ey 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 güzelim oy oy dağlar. Kalk gidelim güzelim de senin ile yaylaları gezmeye. Ey, ey,
Böyle kapalı ağızla okuyor böyle.
Sanki yaşlı dede okuyor gibi değil mi?
oy oy oy
<laughs>
oy dağlar. Akine geldi sevdiceğim aklıma garip dağlar.
Çok farklı ya.
Oy, oy, dağlar. Sensiz geçmeyi de şu yaylanın yolları. Oy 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 oy. Ey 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 ey. Oy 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 Güzelim oy oy dağlar. Sensiz geçmeyi de şu yaylanın yolları. Oy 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 oy, ey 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 güzelim oy oy dağlar.
Safa Uzun. Safa bizi stüdyodan aldı, yaylalara götürdü, Karadeniz yaylalarına.
Yaşlı birisi okuyormuş gibi değil mi?
Öyle güzel söyledi ki kardeşim benim.
Değil mi?
Hoş geldin, Safa getirdin. Safa nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Seni biraz tanıyabilir miyim?
Adım Safa. Aslen Trabzonluyum. Maçka doğumluyum. Orada doğdum ama tabii ailemle beraber ben daha beş yaşındayken İstanbul'a göç ettik. O günden bu yana da eğitim öğretim hayatıma hep İstanbul'da oldum. Yani hiç dışarı çıkmadım. Dediğiniz gibi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hem çalgı yapım aslında çalıyorum ama aynı zamanda da yapım üzerine de çalgı yapım bölümünden mezunum.
Çok önemli.
Sen mi yaptın?
Hı hı. Yok, ben yapmadım bunu. Ee, yine Giresun'da bir ustamız yaptı.
Harika.
Ee, aynı zamanda bir de müzik teorisi bölümünden de mezunum.
Mezun oldum.
Hı hı.
Ya tebrik ederim. Gerçekten yani hani e, kemençe çalar gibi söylüyorsunuz.
Öyle mi?
O arşeyi, yayı çeker gibi söylüyorsunuz.
Evet.
O
Evet, teşekkür ediyorum.
Çok uyumlu.
yani resm bir de gözlerinizi bir kapattınız, bir daha hiç açmadınız.
Zaten
Hani biz bizi oraya götürdünüz yani. Hani memlekete götürdünüz bize.
Trabzon'un hangi yaylasına gittin? Sen bir yere gittin bunu söylerken. Acaba hangi yaylaya gitti geldi?
Ayder.
Kadırga'ya gitmiş olabilirim.
<laughs> Kadırga'ya gitmiş.
Sis Dağı'na gitmiş olabilirim.
Kadir.
Cengiz Hocam nasıl buldunuz performansını?
Çok çok beğendim.
Siz bayılırsınız böyle seslere.
Harikasın. Evet, harikasın Safa. Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olasın.
Çok sağ olun hocam.
Aşkın daim olsun.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Evet Emre.
Ee, okurken böyle sanki içinde bir ağlamaklı bir şey var gibi bir his geçiyor.
Evet, evet, evet.
Neden?
Ee, hocam ya ses karakterimden mi bilmiyorum.
Ama o Karadeniz şeyinde vardır zaten.
Ben hareketli türküleri bile biraz ağlamaklı gibi geliyor.
Böyle mi okuyorsun?
Ee, hani nasip olur da hani geçebilirsem.
Evet.
Ee, birkaç böyle örnekler size sunmak
İnşallah.
Şey ama o Karadeniz yöresinde o var ama sanki.
isterim açıkçası.
Değil mi?
Evet, evet o ağlama geleneği, o ağlama ağıtlar e, var Karadeniz'in
O ağlama. Evet.
Ama okurken biraz ağzın kapalı gibi sanki.
özünde zaten.
Sen biraz daha açsan daha...
Evet, dezavantajım biraz o olabilir hocam.
Ama böyle olmanın da sanki böyle bir kaynak kişi söylüyormuş şeyi de var.
Sanki öyle dinledik.
Evet, ben ben o
Etkisi de var
Hocam
otant,
böyle bu tarz okumanın.
şöyle bir...
otantik şeyi çok iyi duydum Safa'da. Hani sanki böyle bir yetmiş yaşında bir yetmiş yaşında bir dede
Evet Cengiz Hocam.
Değil mi?
okuyor, bir yaşanmışlık var ve çok eski geliyor yani.
Aa, aynı şeyi söyledi aslında.
Taş plak gibi geliyor.
Herkes aynı şeyi söylüyor hocam.
Hani ben orada o yüzden o tekniğe falan çok dikkat etmedim ama beni çok duygulandırdı yani söylediği şey.
Ay canım.
Harika hocam.
İçinde bir O var yani, o dediğimiz aşk var yani. O yüzden aşkın daim olsun dedim.
Bize güzel olan o galiba, onu hissettirdi. Öykü, eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok güzeldi.
Yok zaten yani söyleme, hepimiz söylememiz gerekenleri söyledik. Bence çok başarılıydı. Ben çok
Güzel yorumlar bunlar.
Hocam
etkilendim.
Tebrik ederiz.
bir de kendimde gözlemlediğim, hani sesimde, yani ağzımı açtıkça o sizin dediğiniz tınının kaybolduğunu hissediyorum.
Gidiyor.
Ha, o
Evet.
O yüzden
Sen onu
kendini bilerek.
de evet, yani bilerek o ağlama hissiyatının biraz gittiğini e, seziyorum.
seviyorsun. Çok iyi anlıyorum. Tabii tabii.
O
Hani bu benim aslında
Zevk.
Karadeniz'de var o şey, o ağlama şeyi var.
bilinç, bilinçli bir hareketim aslında.
Var.
Sen böyle söyle güzel. Vallahi devam
Evet evet evet.
Devam böyle kardeşim.
Sen ne seviyorsan o.
et. <laughs> Harikasın, harika.
Sen ne seviyorsan o.
Önemli bir merciden onay geldi.
Harikasın.
Bence çok güzel.
Sağ olun.
Evet, alkışlıyoruz Safa Uzun'u. Daha nice nice türkülerden dinlemek istiyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bravo.